Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 6 Aralık haftasında Başak Burcu ve yükseleni Başak arkadaşlar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Ayrıca özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet sevgili Başaklar, öncelikli olarak gökyüzü neler anlatıyor bu hafta, beraber onları inceleyelim. Evet, bu hafta 6 Aralık'ta Mars Plüto arasında bir sekstil açı var. 7 Aralık'ta Merkür'le Neptün arasında bir kare açı var. 8 Aralık'ta Mars'la Jüpiter arasında bir kare açı var. 11 Aralık'ta Venüs'le Plüto bir kavuşum gerçekleştirecek. 11 Aralık'ta yine Merkür'le Jüpiter arasında güzel bir sekstil açı var ve 12 Aralık'ta Güneş'le Neptün arasında bir kare açı var. Peki bunlar nedir? Şimdi Mars Akrep Burcu'nda bildiğiniz gibi daha önceden çekindiğiniz, sırasının gelmesini beklediğiniz konular üzerinde duracaksınız. Karanlıkta bıraktığımız konuları bir gün yüzüne çıkaracak. Bunlarla ilgili, bunların çözümleri için bir harekete geçeceğimiz bir süreçteyiz. Korkularımızla yüzleşeceğiz. Acı duysak da gereken müdahaleyi yapıp tatminsizleştiğimiz, bir türlü kangren oluşturmuş konuları temizleyeceğimiz bir sürece gireceğiz. Ve bu tabii ki her zaman hani bir yaranın iyileşmesi, temizlenmesi, enfeksiyon kapmış bir şeyi iyileştirmek biraz sancılı sürecektir. Plüto da Oğlak Burcu'nda, yani güçlenmek, hedefleri gerçekleştirmek için yılmayan zorlu bir enerji bütünü gerektirir. Ve hani mevcut olanı yıkıp, demek ki Oğlak Burcu çalışmak, disipline etmek, uzun soluklu planlar yapmak ve hayatta hedef koyup o hedefler üzerinde durmakla alakalıdır. Demek ki Plüton burada bugüne kadar var olan sisteminizi yıkıp yenilenme süreci, hedeflerinize farklı yollarla ulaşma sürecine götürecek bizi. Bu ikisi arasındaki bir sekstil açı önümüzdeki hafta bize aslında o kadar güzel bir etki veriyor. Neden? Zaten Akrebin yöneticisi Mars kendi evinde. Burada çok güçlü. Zaten Plüton da aslında modern astrolojide Akrebin yöneticisidir. Demek ki bu ikisi arasındaki süreç, biz artık kendi derinlerimizde yatan korkularımız, yüzleşmemiz gereken konular, bitirilmesi gereken durumlar, bunlarla ilgili çok ciddi bir yol haritası çizeceğiz. Ya da hayat bizi öyle bir zorlayacak ki bunların değişimi için ya da kendimizle yüzleşmemiz için öyle önemli fırsatlar getirecek ki bunlar bizim avantajımız olacak arkadaşlar. Bir de 7 Aralık'ta Merkür'le Neptün arasında bir kare açı var demiştik. Merkür yayda, şimdi Merkür akıl, fikir, iletişim, ondan sonra hız, pratiklik, bunlarla alakalıdır. Yay burcu da daha büyük resmi, daha büyükten bakmak, iyimserlik, ondan sonra yeni şeyler, hayatta birçok şeyi keşfetmek, inançlar, felsefeyle alakalıdır. Fakat Merkür yay burcunda zarardadır arkadaşlar. Yani daha geniş, daha büyük bir resmi görmek için çaba harcamaya çalışacağız ancak Merkür yayda zararda olduğu için karar almada sıkıntılar olabilecek. Sürekli değişen bir fikirler olacak. Olaylar üstünde, inançlarımız üstünde, hayat felsefemiz üstünde ciddi şekilde bir şeyleri keşfetmeye çalışacağız. Ama bu keşfi yaparken de biraz tembellik, işin kolayına kaçmak, ne bileyim kısa yoldan halletmek gibi kolay ve pratik olanın peşinde koşturmaya başlayacağız. Ama transit Neptün'ün de balıkta güçlü olduğu bir durumda, yani genişleme, ruhsal olarak büyüme isteği, her zaman kişinin içinde var olan ruhani, maneviyatla alakalı durumların içerisinde daha çok bulunma, daha çok kendimizi sezgisel olarak güçlendirmenin peşinde, hayatın anlamını ya da bu hayatın içerisinde nerede olduğumuzu çözmekle alakalı bir durum olacak. Fakat hayatın belirli bir döneminde daha fazla aktive olan bu Neptün, özellikle transiti iyi kullanırsak hayatımızdaki olumsuzluklardan kurtulabiliriz. Neptün'ün böyle bir gücü de vardır ama yanılsama, doğruyu bulamama, bulanıklaştırmak gibi Neptün'ün gölge taraflarını kullanırsak hayatımızı daha da zorlaştırabiliyoruz. Zaten burada Merkür yayda zarardayken bir de Neptün'den aldığı bir kare zorlayıcı, mücadeleci bir açıyla aldığımız kararlar sürekli değişebilir. Ya da aldığımız kararları ya da oluşturduğumuz yeni düşünceleri doğru ya da yanlış olup olmadığı konusunda bayağı çelişkiler yaşayabileceğiz. Bu ikisi arasında nasıl diyeyim size? İkisi arasındaki zorlayıcı açı aslında bize her zaman bir ateşleyici etki yaratır. Ben zorlu açıları seviyorum çünkü orada bir mücadele olmadan kendi gerçeğini bulamazsın. Ama bu hafta çok fazla kendimizle ilgili kaosların içerisinde bulabiliriz kendimizi. Buna dikkat edin. Yalnız şöyle bir avantajı da var. Onu da söyleyebilirim size. Sezgilerinize güvenmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Şimdi yaratım gücü çok yüksektir Neptün'ün. Hayal gücü çok yüksektir. Sezgisel gücü çok yüksektir. Merkür de kalemdir. Aslında akıl fikirdir. İşte bu ikisini birleştirebildiğiniz zaman o zorlu açılardan çok da güzel kurtulabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Ve 8 Aralık'ta Mars'la Jüpiter arasında bir kare açı var. Mars'ın ne olduğunu biraz önce söylemiştim. Zaten korkularımızla yüzleşmek, kendimiz için doğru olanı bulmak, bize zorluk çıkaran, yara olarak benimsediğimiz birçok şeyden kurtulmak, onları temizlemek için güzel bir dönemden geçiyoruz. Transit Jüpiter'le arasındaki bir kare açı, şimdi Kova burcunda olan işte özgürlükler, toplumsal konular, insan hakları, hedef ve kazançlar, sosyal projeler, arkadaşlık konusunda bize bazı şanslar getiriyor ama burada toplumsal yaşadığımız toplumdaki değerlerle kendi değerlerimiz arasında gerçekten burada çok fazla çatışmalar olabilir. Bir kere size yara veren arkadaşlarınız varsa ya da dost görünen düşmanlarınız varsa bunlarla ilgili olarak birçok şeyi aslında farkındalık oluşturmak için güzel bir süreç. Arkadaşlarınız fazla abartıp üstünüze gelip sizin kendi doğrunuzu bulmayı engelleyebilir. Ya da yaşadığınız yerdeki o kurallar, hani böyle bir görünmeyen etik değerler vardır. Onlarla sizin kendi içinizde buluştuğunuz o sıkıntılı süreç eğer çatışma yaratabilir. Yapmak istediklerinizle bulunduğunuz toplum ya da sosyal çevredeki ya da hedeflerinizle alakalı bazı konularda sizi zorlayacak. Demek ki eksik olan ya da alışılagelmiş olan düzen size zarar veriyordur ve bu zararda da siz kendi doğrunuzu bulmakta çok ciddi sıkıntı yaşayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Böyle bir şeyde de bayağı ciddi bir problem ya da bayağı ciddi bir, nasıl diyeyim, farkındalık oluşturup onları feda etmek, size zarar veren insanlarını hayatınızdan çıkarmak ya da size zarar verdiğinizi düşündüğünüz hedefleri artık hayatınızdan çıkarmak gibi, var olan alışkanlıklarınızı dönüştürmek gibi bir durumunuz söz konusu olacak. Çünkü akrep dönüştürendir. Var olanı yıkar ve yeniler. Onu küllerinden doğar bir anka kuşu gibidir Akrep Burcu. Mars da orayı yönettiği için çok güçlü bir pozisyonda. İşte buradaki bu çatışmadan aslında karlı çıkmak sizin için çok da hayırlı olacak bana göre. O zorlayıcı açıyı lütfen olumlu olarak kullanın. Ve ayın 11'inde Venüs ile Plüto arasında bir kavuşum gerçekleşiyor Oğlak Burcu'nda. Şimdi Oğlak daha realisttir. Maddesel güvenlik ihtiyacındadır. Uzun soluklu planlar yapar, hedefler koyar ve ağır ağır sorumluluk alarak onların peşinden gider. Venüs Oğlak Burcu'ndayken ilişkilere romantizmden öte daha gelenekçi, daha realistik bir tutumlarla ön plana çıkar. İlişkilerinizi ve paradır aynı zamanda Venüs. Para kazanma, estetik anlayışınız, merhametiniz bile aslında artık bir sorumluluk anlayışı içerisinde olacaktır. Plüto da güçtür, zenginliktir, dönüştürür. Demek ki burada artık ilişkilerinizde Ya da para kazanma sürecinizde dönüşmesi gereken, daha gerçekçi bakmanız gereken konulara, ister aşk olsun, ister para kazancınız olsun, ister özdeğer algınız olsun. Demek ki burada gökyüzü size çok güzel bir fırsat veriyor. Neden güzel bir fırsat veriyor? Çünkü bugüne kadar duygularınıza yenik düşüp kendi gücünüzü ortaya koyamadığınız konularda işte bir dönüşüm gücü, bir dönüşüm sürecini başlatacak. Sen bunu istesen de yapacak Plüton, istemesen de yapacak. Venüs de zaten burada aslında Oğlak'la ikisi pasivize olmuş iki enerjidir. Burada kendini kurtarır. Onda hiçbir sıkıntı yoktur. Ancak şöyle de bir durum söz konusu. Daha uzun soluklu, daha istikrarlı planlar yapıp, daha gerçekçi ve ayakları yere sağlam basan planlar yapıp onun üzerine yoğrulmanız gerekiyor. Onun üzerine gitmeniz gerekiyor. O tarz bir harita belirleyip önünüze bakmanız gerekiyor. Hani yol haritası belirliyoruz ya genel olarak. İşte Venüs-Plüto kavuşumunda artık ilişkilerinize, para kazanma biçiminize, bu hayattaki değer ve hedeflerinize daha gerçekçi, daha somut, daha materyalist kararlar alarak, önce ben demeyi bilerek, daha güvenlik ihtiyacını hissederek ve o güvenlik alanını oluşturarak hareket edeceksiniz. Bu da size gerçekten bana göre çok güzel bir fayda getirecek arkadaşlar. Ve 11 Aralık'ta Merkür ile Jüpiter arasında bir sekstil açı var. Biliyorsunuz Merkür hayatınızdaki felsefeyle alakalıdır. Jüpiter Kova'da da zaten bir daha toplumsal düşünme, daha büyük, daha hümanist bir tavır sergileyecektir. Bu ikisinin birlikteliği demek ki sosyal çevrenizden hayatınızla ilgili almak istediğiniz kararlarda daha yardımlar alacaksınız demektir. Şansınız daha yoluna gidecek demektir. Ve aynı zamanda hani Jüpiter'de hak, hukuk, adalettir. Belki de bu hayat içerisindeki adaletinizi bulmak için yurt dışı ile ilgili konularla ilgili planlar yapıyorsanız güzel, sosyal çevrenizden güzel bir şans, fırsat gelecek demektir. Bunlarla ilgili 11 Aralık'ta hayatınızdaki felsefeniz, hak, hukuk, adalet, özellikle mahkeme konularınız varsa, yurt dışı ile alakalı bir çabanız varsa, akademik kariyerle ilgili bir çabanız varsa 11 Aralık sizin için güzel bir fırsat sürecine girecek demektir. 12 Aralık'ta Güneş ile Neptün arasında bir kare açı var. Yaydaki Güneş öğrenim, seyahat etme, yeni yerler, yeni fikirler keşfetme, bu konularda parlamak ister. Demek ki arzularınız ve bilinçli kimliğiniz daha görünür olmak, daha kendinizi özgür kılmak, daha yeni hayatınızla ilgili, kendinizle ilgili, kendi hayat felsefenizi geliştirmek, daha ilahi adaleti yakalamak, yurt dışı ile alakalı yeni fırsatlar edinmek için Güneş burada parlamaya çalışacak. Siz kendiniz otorite figürlerinizden, babanızdan, patronunuzdan ya da değer verdiğiniz insanlardan bu konuda yardım alabilirsiniz.
Ama Neptün de işte bu yardım alırken doğru kararı vermekte sizi bulandıracak arkadaşlar. Yani burada gizli düşmanlar ortaya çıkabilir ya da aldığınız karar doğru diye düşündüğünüz kararın aslında bir illüzyon olduğunu farkına varabilirsiniz. Burada da birazcık sıkıntılar yaratabilir bu iki transit. Bazen evet, o farkındalık, ben her zaman söylüyorum, o zorlu açılar size farkındalık oluşturur ve yeni, kendiniz için doğru olanı bulmanızda sizin önünüzdeki sınavlar aslında gerçeği gösterir. Evet, fakat Neptün işte illüzyon yarattığı için, hani bulanıklık, doğruyu perdelediği için burada işte o güneşin parlaması ne kadar doğru olacak? Biraz daha ayakları yere sağlam basan, biraz daha işte o yayın iyimser ya da böyle kafasına buyruk takılan özelliğini, o yayın hani birazcık nasıl diyeyim umursamaz tavrını biraz daha Neptün'le hani perdelediği için gerçekler görmemek gibi bir durumunuz olabilir. Bunu biraz daha dediğim gibi sorumluluk alarak biraz daha geniş perspektiften bakıp olayların artı ve eksi yönlerini tartarak ilerlerseniz bu zorlu açılar çok fazla faydalanarak çıkabilirsiniz. Sizin hayrınıza bir dönüşüm gerçekleştirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, gökyüzü bu hafta bunları anlattı. Bakalım burçlarımızda hani hangi evlerde ne şekilde bize etki edecek bu konular, biraz da onları inceleyelim. Ve sevgili Başaklar, 6 Aralık'taki Mars-Plüto seksenini 3 ve 5. ev aksında yaşayacaksınız. Bu nedir? 3. ev kardeşler, komşular, bu sosyal medya, ona ticaret, ufak seyahatler, şehirler arası seyahatler. 5. ev aşk, çocuk, bu hayattan keyif aldığınız süreçler. Demek ki kumar, borsa gibi durumlar bunu gösteriyor. 1. Kardeşlerinizle çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Yakın arkadaşlarınızla çok güzel vakit geçirebilirsiniz. Çok keyif aldığınız bir alanda bir ticaret konusuna denk getirebilirsiniz. Kardeşleriniz, komşularınız sayesinde yeni bir aşka da adım atabilirsiniz. Ya da yakın arkadaşınızda, hani arkadaşım dediğiniz bir insana karşı duyduğunuz duyguları fark edebilirsiniz. Bu hafta aşk ve komşuluk, kardeşlik ilişkileriniz gayet keyifli geçecekmiş, haberiniz olsun. 7 Aralık'ta Merkür ile Neptün arasındaki kare açı. Diyor ki Merkür, ailenizle ilgili alınacak yeni kararlar, evlilik, ortaklık ya da bu hayatla denge kurma arasında ya da düşmanlıkların ortaya çıkıp burada bir çatışmanın olacağını söylüyor.
Ya da ailenin alacağı yeni kararlar senin evliliğini, ortaklığını, bu hayattaki denge kurma anlayışını çok ciddi şekilde etkileyecekmiş. Ya da çocukluk travmalarını iyileştirmek adına bu hayattaki denge kurduğun unsurların hepsinde kendini korkuların, güvensizliklerin ortaya çıkabilir. Bu hafta birazcık iç dünyana, aileyle ilgili konulara dikkat etmen gerekiyor bu süreçte. Onu bize çok net uyarıyor. 8 Aralık'taki Mars ve Jüpiter arasındaki kare açı 3-6 aksında. Demek ki kardeşlerinin sağlığıyla ilgili, yakın arkadaşlarının sağlığıyla ilgili bir sorun çıkabilir. Bu bir. İkincisi, onlarla kardeş, komşular, sosyal medya ile ilgili ya da şehir değişikliği ile ilgili bir meslek durumu ortaya çıkabiliyor. Yani meslek için yer değiştirebilirsin. Bu iki. Aynı zamanda sağlığınla alakalı olarak yeni bir şeyleri keşfedip hani bir trafik kazasına çok dikkat etmen gerekiyor. Bu yüzden bir sağlık sıkıntısı da yaşayabilirmişsin. Bu üç, bunlara da dikkat edin. Venüs Plüto 5. evinizde kavuşacak. Demek ki çok doğru, çok güçlü bir aşka başlama süreciniz olabilir. Ya da var olan ilişkiniz çok daha güçlenebilir. Daha sorumluluk sahibi, daha realist bir düşüncede gerçek anlamda aşkın peşinde koşturabilirsiniz. Ya da hayatı yönetmekle alakalı olarak çok daha doğru hamleler atabilirsiniz. Çocukla ilgili bir isteğiniz, bir arzunuz ya da çocuğunuzun eğitimiyle ilgili bir şeyler düşünüyorsanız da bu hafta çok doğru kararlar alacaksınız bu süreçte. 11 Aralık'taki Merkürle Jüpiter arasındaki sekstil açı 4-6 aksınızda olacak. Burada dediğim gibi bir sağlık problemi ya da aileyle ilgili bir konularda çok büyük fayda görebilirsiniz. Meslekle ilgili, iş bulmayla ilgili ya da aileden destek görüp mesleğinize böyle bir kadem atlama, bir kariyer hayatınızda bir yükselme söz konusu olabilir. Ya da bunu ben kendi tercihim söylüyorum, bir yer satın almak durumu olabilir bu hafta, onu da söyleyeyim. 12 Aralık'taki Güneş'le Neptün arasındaki kare açı 4. evinizle 7. eviniz arasında oluyor. Aile kurmaktan korkabilirsiniz. Aileyle ilgili işte partnerinizle ailenizin arasında bir çatışma olabilir. Orada bir yetersizlik ya da kabul görmeme durumu söz konusu olabilir. Ya da bir ortaklık yapıyorsanız aileniz bu konuda hani onay vermiyor korkusuna çok fazla takılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Evet, yükselen Başaklar bunları yaşadı. Bakalım benim burcum Başak diyen arkadaşlar neler yaşayacak? Yalnız olup aşkı arayan arkadaşlar, evet hafta başı flört olacak ama hayır, siz şu anda bence aşka hazır değilsiniz. Resmen kurban edeceksiniz. Bence hatta tanıdığınız bir insan olabilir bu. Onunla arkadaşlığınız dahi bozulabilir. Ama siz bu hafta aşkın yerine daha çok kendinize acımayı tercih edeceksiniz. Biliyorum beni gömebilirsiniz burada ama kusura bakmayın, kartlar burada bayağı olumsuz şeyler söylüyor. Hani kurban haline dönüşmek, Ya da var olan mutluluğu görmemek, daha sessiz, sakin, içe dönüş bir inzivaya dönüş söz konusu olacak. Ama burada kendinizi iyileştirmek için de yapmayacaksınız bunu, haberiniz olsun. Bu bir sıkıntı bana göre. Peki yalan rüzgarı, mutsuz aşklara baktığımızda evet, üçüncü şahısların özellikle çarşamba ya da perşembe bir şüpheniz varsa üçüncü şahıslarla ilgili bunların keşfi görünüyor ve bayağı bir diretip kavga, dövüş, bir tartışma çok ön planda olacak. İşler çok istediğiniz gibi gitmeyecek. Buna da birazcık dikkat edin. Bakın biraz önce yükselen burçta, şimdi kendi burcunuzdan bahsediyorum. İkisi çok farklı şeyler. Ona göre kafanız karışmasın. Peki para ve Allah Allah, Başak Burcu olarak bu hafta bayağı sıkıntılar var. Para ve iş konusunda da bayağı sıkıntılar var. Sanki resmen iyiye giden bir şeyler bir anda yıkılıp olumsuzluğa ve mutsuzluğa doğru gidecek. İşinize iyi sahip çıkın. Paranıza çok daha iyi sahip çıkın. Bayağı bir böyle borç alacak dengesizlikleriniz ön planda. Bunları kurmak için hani çok böyle suda kurtulmak için çırpınır bir hale dönüşebilirsiniz. Aman diyeyim, buna lütfen dikkat edin. Allah'tan aile dostlarla olan ilişkilerinizde onlardan alacağınız destekler birazcık sizi kurtaracak. Maddi olarak bazı konular konuşuluyormuş aileden. Evet, bir yardım göreceksiniz ama çenesinden de kurtulamayacaksınız ailenizin. Lütfen buna birazcık hani ya alttan alın ya da gururum benim çok önemli diyorsanız da bu konulara çok girmeyin. Çünkü o noktada da ciddi kırgınlıklar söz konusu olacak. Özellikle yaş olarak sizden büyük bir kadınla çok büyük çatışmanız olacak. Haberiniz olsun. Baş dönmeleri, başla ilgili sıkıntılara bu hafta sağlık anlamında dikkat edin. Özellikle stres gibi konular sizi bayağı etkileyebilirmiş. Aman diyeyim, bunlardan birazcık hani daha temkinli, daha sakin, daha stresten uzak kalırsanız ama işte mükemmelliyetçi tavrınız da buna çok izin vermiyor. Onlara birazcık dikkat edin derim. Evet, bu haftalık sizler için söyleyebileceklerim bu kadar. Tekrar söylüyorum. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşürüz.